Hissetmek.
Saçma fikirler, delice düşünceler ve tuhaf hayaller zamanla insanı çılgınlaştırıyor. Ancak delilik içermeyen bir hayat değerli olabilir mi? Sıkıcı yaşamını renklendirmek isteyen birisi sıradan insanların arasından sıyrılıp aykırılık yapabilir. Ne var ki tüm serserilerin aşağıladıkları avam takımına imrendikleri bir an vardır. Varlığını hissetmeyenlerin şuursuzluğu, yaşamın bilincine varmış kimseler tarafından gıptayla karşılanıyor. Hissetmek büyük bir orgazm. Bir kez olup bitenin farkına varıldı mı, yaşanan zihinsel haz insanı büyüleyecektir. Hayattan zevk alarak büyüyenlerin aleme bakışı da farklı olacaktır. Başlangıçta ninninin sesiyle müziğin esenliği, çiçeklerin nefesiyle havanın kokusu, gece görünen yıldızların güzellikleriyle doğanın kudreti hissedilir. Duyu organları sayesinde edinilen fiziksel zevklerle gelişmeye başlanır. Zamanla aşkı, bağlılığı, ayrılığı deneyimleyenler de duygusallığı keşfeder. Acısıyla tatlısıyla hissedilen tüm duygular da insanı coşturur. Öfke, korku, utanç gibi sayıca üstün olan olumsuz duygular arasından mutluluğu açığa çıkarmak zor gelebilir. Ancak geçmişe dönüp bakıldığında tüm menfi duyguların yok olduğu, sadece mutlu anların hazzıyla anıların şekillendiği görülür. Son aşamada insan kendini ve evreni sorgulamaya başlar. Düşüncelerle sarmalanan zihnin de uzaydaki konumunu bulur. Bu şekilde hayatın kıymetini anlar. Okyanus, buharlaşma, bulut, yağmur, göl döngüsü içinde yüzen bir balığın huzuru da dalga dalga yayılır. Arzuların boşalması acıları dindirebildiği gibi mutluluğu da bitirebiliyor. Bazen tamamlanamayan yaşanmışlıklar taş koyuyor insanın önüne. Bazen de doyuma ulaşınca hissedilmemeye başlanıyor. Boşluğa düşülüyor. Boşlukta da yalnızlık baş gösteriyor. Çevresinde tad alacak bir şey bulamayan kimse kendini dinlemeye başlıyor. Çıktığı içsel yolculukta da fazlasıyla ilerleyen birey kalabalıktan uzaklaşıyor. Haliyle ait olmadığını hissettiği ortamda bulunmak istemeyen biri de insanlardan kaçıp yalnızlığı seçiyor. Topluma yabancılaşan birinin varlığına müdahale edilmediği müddetçe de yalnızlık keyif verici oluyor. Artık kimse aykırı düşünceleri yüzünden aforoz edilmiyor. Toplum tarafından dışlanan biri, cahille sohbeti kesebildiğinden kendini daha da geliştirebilme imkanı buluyor. Ancak yalnızlık içine itilen bir kimsesizlik halini aldığında acı verici olur. Etrafında güvenebileceği, anlaşabileceği, sahiplenebileceği kimseyi bulamayan birinin canı yanar. Kimsesizlik, yalnızlığın aksine tercihten öte muhtaçlıktır.
Başkalarını gözlemleyen biri insan psikolojisini öğrenebilir. Yalnız kendine odaklanan birisi ise öğrendiklerini idrak edebilir. Ancak kimsesi olmayan biri de hiçbir şey hissetmeyecektir. Hissiz biri de şuursuz biçimde bir ömrü tüketecektir. Bireysellikle kamusallık arasındaki dengeyi iyi sağlamak gerek. Ne demişti Darwin? Ne en güçlüdür hayatta kalan, ne de en zeki olan. Ortama uyum sağlayabilendir geleceğe adım atan. Yalnız kalmak istemeyen biri bara gidip birine bira ikram edip sosyalleşebilir. Hatta parasıyla fahişe çağırıp ilişkide bile bulunabilir. Bireyle toplum arasındaki zıtlık riyakarca işliyor. Sosyalizm için kapitalizmden yararlanan bireyler ve bireylerin gücünü kullanmak isteyen cemaatlerin teolojik komünizm anlayışı saat gibi çalışıyor. İnsanlar ilgilendikleri kişileri önemserler. Aynı şekilde değer görmek isterler. Bu normal durum. Ancak toplum normları bireylerin ideallerini aşarsa normal şaşar ve ideolojiler gerçekliklerini yitirir. Bu sebeple beklentileri yüksek tutmamak gerek. Savaşta tanımadığı kimseleri düşman diye öldürebilen insan gündelik yaşamında kendisine düşmanca davranan amirine müdahale bile edemiyor. Samimiyet insanın içinin ve dışının bir olmasını gerektiriyor. Ancak başarı arzusu ve kaybetme korkusu sıradan bir insanın ruhunu dürterek varlığını törpülüyor. Bu sebeple sürekli şekil değiştiren hedeflerin cazibesini kaybetmesiyle daha samimi olunuyor. Gençliğinde yoğun yaşayanlar arzularını çabuk tüketiyorlar. Haliyle ilerleyen yaşlarda da hayattan keyif almak zorlaşıyor. Ancak yaşadığını hissedebilen biri de edindiği tecrübelerin doğasını algılayabiliyor. Cennet olanca çıplaklığıyla karşımıza duruyor. Onu örterek saklamanın kimseye de bir faydası yok. Yoksa coşkulu bir yaşamın yeryüzünü cehenneme çevirmesi mümkün.